Şu an bir fark görülüyor mu <laughs> bilmiyorum ama dibim açıldı, burası açılmadı. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Suna. Bugün saat şu an sabahın dokuz buçuğu ve ben saç boyayacağım. Gün ışığında daha iyi gözükmesini istiyorum ve bir an önce de yapıp kurtulmak istiyorum çünkü çok korkuyorum. İlk defa saçımı e, boyarken bu kadar korkacağım. İlk başta arkadaşlarımdan özür diliyorum çünkü sözümde duramadım. Ama e, bu karantina işlerini ben hesaba almadan Eylül demiştim. <laughs> Çok sıkıldım. Şimdi boyayacağım renk küllü koyu sarı. Bana dediniz ki Suna dedin iki tane kutu al, senin saçın uzun. İki tane kutu aldım. Suna dediniz senin saçında kızıllar var, küllü, sonunda bir olan boyalar al. Aldım. Bana bundan sonra diyecek hiçbir şeyiniz yok ve Suna dediniz daha profesyonel boya. Boyayacağım. <laughs> Bu videoda tüm eksiklerimi ne söylediyseniz hepsini yerine getiriyorum. Ee, ama ve lakin <laughs> sonucu çok merak ediyorum. Çok korkuyorum. Çok gerçekten hani diğer kahve ve kızılda yaparken diyordum ki aman diyordum kahve sonuçta şey saçım ne olacak ki diyordum. Bir de kızılda birazcık da kahve kalsın ne olacak ki, ama bu sarı. <laughs> Ve nasıl bir sonuç vereceğini bilmiyorum. Şimdi şöyle düşünüyorum. Ben annemin de dibini falan bazen boyarken hani nasıl bir sarı annemin dibini açıyorsa benim de saçımı açar diye düşünüyorum. Bir de annemin saçı çok sarı. Benimkisi bu aldığım koyu sarı. Ha, olmuyor ama işte çok heyecanlıyım. Çok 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 <laughs> kafayı yiyeceğim gerçekten. Bir önce yapıp bitsin istiyorum. Kafayı yiyeceğim. Neyse, başlıyorum videoya. Tekrar bir şöyle göstermek istiyorum. Boyayacağım renk loreal Paris Excellence Cream'in küllü koyu sarısı. İlk başta ben bunların hepsini şuraya dökeceğim. Umarım yani alır diye düşünüyorum bu. Çünkü geniş bir hazne. Ondan dolayı ilk bir şunları dökeyim ben geleyim. İçinden çıkanları da bir söylemek istiyorum. Kullanım kılavuzu... <laughs> Çok heyecanlıyım. Kullanım kılavuzu çıktı. Buna çok da ihtiyacımız yok. Ee, bir tane bakım maskesi çıktı. Bu bana Türk kahvesinde çıkmamıştı. Çıktı. Ondan sonra ay saç boyası çıktı. Ha, yine uyarımı yapacağım ben size. Ne uyarısı Suna? Hemen söylüyorum. Şimdi ama buna bir bakmam lazım. Normalde hani şurada şey saç boya rengi yazması lazım da burada niye yazmıyor? Şimdi çok da güvenemedim. <laughs> Ondan sonra şampuan çıkıyor. Bir çift eldiven çıkıyor. Bunları daha sonra ihtiyacım olur. Eldiven alırım. Bir de şu şekilde rahat sürün diye şöyle bir aparatı çıkıyor. Şu an bu kutu bitti. Ama e, benim anlamadığım niye yazmıyor şimdi bu küllü de. Kesin yazıyordur da ben şu an göremedim.
Ve şampuan çıkıyor. <clears throat> Bu da demek oluyor ki ben iki defa şampuanlayıp iki defa saç bakım kremi süreceğim. Hayır. Zaten saçlarım temiz. Ama çok da temiz değil. Neden çok da temiz değil? O şeyi de söylemek istiyorum size. Şimdi saçlarınızı boyarken çok temiz olmasın. Hatta kirli olursa çok daha iyi olur. Ben aslında daha kirli yapacaktım da kamera karşısına çıktığım için dedim olmaz. Ondan dolayı neden? Çünkü e, saçların yağlı olması boyanın saça vereceği zararı daha aza indirdi, indirgemiş oluyor. Şu iki tane tüp boyayı alacağım. Bunu içine sıkacağım. Daha sonra ise oksidanları alıp içine sıkacağım. Böyle bir şeyler olacak işte. Şu şekilde döktüm. Şimdi karıştıracağım ikisini çok iyi bir şekilde. Çok çok iyi bir şekilde karıştırmam lazım. Artık şu saçlarımı hazırlamaya başlayayım. Karıştırdım iyice. Şu topak topaklar kalmayana kadar karıştırın. Evet, normalde ben saç boyarken çok konuşurum ama bu sefer konuşmayacağım çünkü bu sefer çok ciddi bir iş. Ondan dolayı zaten hızlandırırım ben büyük ihtimalle. Ee, şu kahkülümüz ne yazık ki tekrardan ortaya çıktı. Evet, saçımın ortasından şöyle başlayacağım. Aslında arkadan mı başlanır, yukarıdan mı? Ben üstten başlayayım. Burada omuzlarımı alacağım. Gerçi çok hani önemsiz bir tişört giydim. Hani şey olmasa da olur ama. Bismillah. Hadi bismillah diyelim. Herkes benim için dua etsin. Evet, şu an hiçbir geri dönüşü yok. <gasps> Eldiven takmadım. Eldiven takmadım. Eldiven, eldiven, eldiven takmadım. Nasıl böyle bir hata yapabildim? Şu an burası daha beyaz kalıyormuş. Şu an Nurseda'nın burada olması için neler vermezdim.
Ve boyadım. Şu anda hiç ama hiç eksik yer yok. Belki şu arkalarda şuralar eksiktir. Şimdi birazcık konuşacağım ama bu tipte değil. Şimdi kaç dakika bekleyeceğim? otuz dakika bekleyeceğim. Benden bu kadar arttı. Şöyle göstereyim. E, iki kutu boya bana fazla geldi. İki kutu boya bana fazla geldi ama bir kutu da az gelirdi. Ondan eminim. Ondan dolayı orta boy olduğu için mecbur siz de eğer boyayacaksanız bu şekilde iki kutu alın. otuz dakika bekleyeceğim. Ondan sonra sizinleyim. Karşınızdayım. <laughs> Geldim ama şu an beni siyah beyaz görüyorsunuz. Yani tabii ki de tam bir sarı olmasını beklemiyordum ama şöyle söyleyeyim. Benim saçımda gri, grilikler diyorum, kızıllar olduğu için açılmayacağını biliyordum. Ama dibimin açılıp uçlarının açılmayacağını bilmiyordum. Hasını gösteriyorum. Yani direkt baktığınızda anlaşılmayacak, onu söyleyeyim. O zaman buyurun. <laughs> Bu şekilde aslında e, renk hani ne bileyim bir tuhaf bir renk oldu yani. Önceki halinden farklı bir renk oldu. Zaten şuraya koyacağım aradaki fark var mı diye. Ben de zaten oradan göreceğim. Ama dibim sarı oldu. Yani sarı dediğim, özür dilerim, bal köpüğü karamel gibi bir şey oldu dibim. <laughs> Ama uçları böyle kaldı. Siz siz olun. Saç, bak şunu söyleyebilirim ama. Eğer saçlarınız normal doğal kahve ise bu sarıyı alın. Biraz daha bekleterek bunun bir ton daha açığını elde edebilirsiniz. Ama saçlarınızda kızıl, siyah varsa sadece benim gibi bir hayalden ibaret olur bu e, söylediğiniz şey. Bir şey demeyeceğim. Saçlarımın tamamen kurumuş hali bu şekilde. Diplerime bakmak istiyorum. Bakın buralarım sarı. Yani sarı dediğim açılmış. Ya şöyle rengini kırmışım. Onu söyleyebilirim. Saçlarımın rengini kırmışım. Ama bir ton kırmışım. Belki de yarım ton kırmışım. Bakın buralar <laughs> çok kötü. Bakın buralar sarı. Ondan sonra devam edeyim. Buraları göremiyorum gerçi ama. Biraz da şu tarafa <laughs> bakalım. Tüh.
Yani şuralarım sarı. Gerçekten. Ya ben merak ediyorum. Ben şimdi altı aydır kızıla boyamıyorum saçımı. Nurseda zaten benim hep saçımı boyuyordu. Ben altı aydır saçımı kızıla boyamıyorum. Ee, nasıl şimdi bu tam dipleri tutuyor da şuralar tutmuyor da. Bakın burası benim dibim. Bakın burası sarı olmuş. Buralar siyah, buralar kızıl. Facia ya. Umarım beni böyle şey diye almazlar sayfalara. Ee, sarı olmaya çalışan <laughs> kızıl saçlı garip. Neyse, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu da size bir ders olsun eğer aklınızda böyle bir düşünce varsa. Fail oldu. Ee, kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok öpüyorum. Hoşça kalın. Ama hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Ve Billie Eilish diye okunuyor galiba. Onun bir tane hani şeyi var ya. Şuraları yeşil, buraları siyah. Ya şu an burayı yeşile boyasam tutar. Onu söyleyeyim. Çünkü çok saçlarımı renkliye boyadım. Bu tutabilecek bir ton. <sighs> Neyse. Hepinizi çok öpüyorum. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.